Beşiktaş ligin güçlü ekiplerinden Alanyaspor'u kendi sahasında Dolmabahçe'de 3-0 yenmeyi başardı. Bu galibiyetle sadece 3 puan kazanmadı Beşiktaş, aynı zamanda özgüveni tekrar kazandı ve daha da önemlisi şampiyonluk yolunda siyah beyazlar bir kez daha havaya girdi. Özellikle Alanyaspor açısından ligin geneline göre oldukça farklı bir senaryo uygulandı. Sahada farklı bir maç oynandı. Çok ilginç, enteresan istatistikler var, rakamlar var, stat'tan gelen fotoğraflar var her zaman olduğu gibi ve daha da önemlisi biraz da ligin geri kalan kısmında ne olacak onu konuşacağız. Analiz videomuz başlıyor. Beşiktaş Alanyaspor'u sadece net bir skorla yenmedi, aynı zamanda iyi oynayarak kazanmayı başardı. Çünkü Alanyaspor'a karşı iyi oynamak önemli. Özgüveni arttırabilecek bir durum. Çünkü Alanyaspor ligin belki de son 3 senedir en sistemli, hem transfer anlamında hem oynadıkları oyun anlamında hem sahaya koydukları performans anlamında en istikrarlı, en sistemli takımlarından bir tanesi. Bu sezon ligde topa en çok sahip olan takımlardan bir tanesi. En fazla isabetli pas yapan takımlardan bir tanesi. O yüzden de Alanyaspor'a karşı kazansa bile takımlar mutlaka kendi sahalarına çekiliyorlar ve ağırlıklı olarak topu rakibe bırakıyorlar. Ancak Beşiktaş bunu yapmadı. Sergen Yalçın bambaşka bir planla sahaya çıktı ve Alanyaspor'un bu sezon belki de ligi domine etmesinde, 5. sıraya gelmesinde, işte kolay kolay topu vermemesindeki en önemli nokta olan pas bağlantısını kesmeyi planladı Sergen Yalçın ve bu plan maça bakıldığı zaman çok başarılı oldu. Nasıl yaptı bunu? Öncelikle her zamanki gibi ön alanda çok yoğun baskı yaptı ve stoperlerini yine çıkartarak, zaman zaman stoperlerini ön libero gibi oynatarak rakibin pas bağlantısını kesti. Hücuma çıkmasını en başta engel oldu ve daha da önemlisi topu aldıktan sonra hücumu hızlı bir şekilde her zamanki o Beşiktaş'ın karakteristik özelliğini çok iyi uyguladılar. Neden Kasımpaşa maçında olmamıştı? Kasımpaşa maçında Ghezzal yoktu, Cenk Tosun yoktu, Abubakar yoktu, Rozier vardı ama kendi yerinde değildi, Larin vardı ama kendi yerinde değildi. Şimdi bugün çıkan kadro, maçta çıkan kadro Beşiktaş'ın tam sistemine, oynadığı futbola uyan bir kadro. Cenk Tosun, Ghezzal ikilisiyle o tekrardan eski sisteme döndü ve Rozier kendi yerine geçti. Böylece Larin sola geçti. Böylece Beşiktaş sezon başından beri oynadığı sisteme dönmüş oldu ve o sistemle, o agresif sistemle Alanyaspor'un o yoğun pas bağlantısını Beşiktaş çözmeyi başardı. Ne yaptı siyah beyazlar? Topu önde kaptı, hücum etti. Topu önde kaptı, hücum etti ve hücum ederken de pas yaptı. Çok fazla pas yaptı. Yani Alanyaspor'un çok alışık olmadığı şekilde. Alanyaspor çünkü topu kovalamaya alışık değil. Alanyaspor topu almaya alışık. Yani topu alıp çok fazla pas yapmaya alışık. Topu kovalamaya alışık değil. Ghezzal sayesinde burada ayrı bir parantez açmak lazım. Çünkü Ghezzal gerçekten de En az Aboubakar kadar önemli olduğunu bu takım için bir kez daha gösterdi. Çünkü hücumu yöneten adamdı. 20. saniyede direkten dönen topuyla birlikte zaten ne kadar Beşiktaş adına etkili olduğunu ve olacağını gösterdi Ghezzal. Onun hemen istatistikleri gelsin. İşte top kapması, adam geçmesi, topa hakim olmasıyla Beşiktaş'ın bütün hücum hattını yönetti. Cenk Tosun'un oyunda olması siyah beyaz açısından önemli çünkü Cenk Tosun sadece iyi bir forvet değil, aynı zamanda pivot santrafor. Yani topu aldığı zaman sağa sola servis yapabilen, verkaçları çok iyi yapabilen bir oyuncu. Daha da önemlisi tabii ki finishing dediğimiz Avrupa'da bitiriciliği çok yüksek. 60 dakika toplamda Beşiktaş'ta 60 dakika oynadı, 3 gol atmış durumda. Yani sağlık problemi yaşadı, Covid geçirdi bildiğiniz gibi, sakatlık problemi geçirdi. Ancak Cenk Tosun sağlıklı olduğu zaman bu ligde her zaman gol atıyor. Bu özelliğini bir kez daha gösterdi. Sıkışabilecek bir maçı hemen erkenden açtı Cenk Tosun. O yüzden de Cenk Tosun'un sahada olması, 11'de olması Beşiktaş'ın hücum hattı anlamında değil sadece oyun anlamında da rakibin önüne geçmesini sağladı. Karşı karşıya kaldığı pozisyondaki vuruş tekniğini hatırlayın. Direkten dönen topu. Orada zaten ne kadar usta bir golcü olduğunu, sadece attığı golde değil, direkten dönen topta bile ne kadar usta bir oyuncu olduğunu hepimiz gördük. Oğuzhan Özyakup ilk 11 çıktı. Neden 11 çıktı? Cenk Tosun sayesinde çıktı. Çünkü Cenk Tosun'la iyi bir uyumları olduğunu artık bilmeyen yok. Bunlar, bu iki oyuncu 2015, 2016, 2016, 2017 iki tane şampiyonluk yaşadı bu iki oyuncu. Ve beraber oynadılar. Ve Oğuzhan Cenk'in nereye gideceğini biliyor. Cenk ne zaman verkaç yapacağını biliyor. İlk defa Oğuzhan'ı bu sezon belki de, hatta belki 2-3 sezonda ilk defa bu kadar hareketli gördük. Yeterli mi? Elbette değil. Yani gol atması lazım, asist yapması lazım. Bunları her zaman söylüyoruz. Kilit pas atması lazım. Yeterli olmayabilir ama en azından Ljajic gibi değildi. Yani Kasımpaşa maçında sağa sola pas atmaktan başka hiçbir şey yapmayan Ljajic gibi ya da haftalardır bir türlü kendine gelemeyen Mensah gibi değildi. Bu iki oyuncudan daha iyi performans gösterdi. Elbette Beşiktaş'ın 10 numarası çok daha farklı işler yapmalı ama Oğuzhan, Cenk Tosun da burada iyi bir ikili oluşturdu. Yıllardır birbirlerini çok iyi tanıyorlar ki Beşiktaş'ta artık oyun kurucu görevi tam anlamıyla Ghezzal'da. Yani Sergen Yalçın oradaki 10 numaralardan beklediğini alamadığı için Ghezzal'a bu görevi vermiş vaziyette. O da çok iyi bir şekilde bu işi yapıyor. Şimdi ilk yarıda 3 tane topu direkten döndü Beşiktaş'ın. Hemen bakalım istatistiklere. İlk yarıda 9 tane şut çekti. 3'ü direkten döndü ki gerçekten de müthiş bir oran. Bu Alanyaspor'un topu bıraktığını gösteriyor. Normal şartlarda Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarında %70'e yakın topa sahip olan Alanyaspor bu sefer topu bırakmak zorunda kaldı. İlk yarıda %50-50 Beşiktaş'ta topu paylaşmak zorunda kaldı ki kendi maçlarında Alanyaspor'un gösterdiği en düşük performanstı bu. Tabi dikkat çekici bir durum çünkü Sergen Yalçın'ın nasıl Alanyaspor'un oyununu çözdüğünü gösteren önemli bir istatistik. Toplu oynamalarda %50-50, isabetli pasta ise Beşiktaş'ın üstünlüğü vardı. Bu da neredeyse bütün sezon boyunca Alanyaspor'un kaptırmadığı bir özellikti ve Beşiktaş az önce bahsettiğim oyunuyla, yani topu hızlı kapıp Pas bağlantısını kesip daha sonra topu kolay kolay vermemesiyle Alanyaspor'un bütün oyun dengesini bozdu. İkinci yarı ne oldu? Alanyaspor tabii ki mağlup durumda olduğu için biraz daha fazla inisiyatif almaya başladı. Biraz daha Beşiktaş'ı kendi sahasına doğru itmeye başladı. Elbette şunu da söyleyelim. Yani Beşiktaş 3 tane topu direkten döndü. Çok fazla pozisyona girdi. 9 tane isabetli şut. Şunu da göz ardı etmemek lazım. Alanyaspor bir hücum takımı. Yani Alanyaspor buraya gelen, işte İstanbul'a gelen, Kadıköy'e, Türk Telekom'a, Vodafone Park'a gelen klasik Anadolu takımları gibi kapanan bir futbol anlayışına sahip değil. Yani Beşiktaş'ın bu kadar çok pozisyon bulmasının elbette kendi becerisi var ama Alanyaspor 4 oyuncuyla 5 oyuncuyla her zaman Beşiktaş sahasındaydı ve orayı bir şekilde karıştırmaya çalıştı. Bu da bir taktik ki kötü bir taktik olmadığını düşünüyorum. Türk futbolu açısından aslında olumlu bir taktik bu. Bu yüzden de çok fazla Beşiktaş pozisyon buldu. İkinci yarıda Alanyaspor yüklendi. Pozisyonlar bulmaya başladı. 2-0'a kadar sıkıntılı bir maç vardı. Alanyaspor yavaş yavaş oyunun hakimiyetini alıyordu ki Beşiktaş boşluklardan gol atmaya çalışıyordu. Burada Ghezzal işi bitiren isim oldu. Gerçekten de müthiş bir gol attı. Ben de bu gol yüzünden bir tweet attım, müthiş falso diye linç edildim. Orada falso yok, kalecinin hatası var şeklinde çok fazla tweet geldi. Ben açıkçası kale arkası pozisyondan topun gidişatına bakarak, ki o fotoğrafı da paylaşayım sizde. Ona bakarak ben biraz da aslında o tweet'i atmıştım. Elbette kalecinin performansı eleştirilebilir. Benim gördüğüm top avuta çıkacak diye elini uzatmadı. Tabii ki bir kaleci hatasıdır ama bunun üzerinden oyunu bilerek verdi. Babacar bilerek kaçırdı, kaleci bilerek gol yedi demek biraz da oyuncuların, takımların, kulüplerin biraz da haysiyetiyle, emeğiyle oynamak demek bu kadar kolay değil. Her kaleci çok büyük hatalı goller yiyor. Her oyuncu kendi kalesinde gol atıyor. Yani her böyle yapılan hata üzerinden de takımları suçlamamak lazım diyerek bu parantezi kapatalım. Tabii ki 2-0'dan sonra da Beşiktaş zaten boşluklar buldu. Alanyaspor da yine saldıran taraf oldu ama Beşiktaş bu boşluklardan yararlandı. N'Koudou ile skoru 3-0 yaptı. Şimdi eksi nedir? Fazla pozisyon verdi. Az önce bahsettiğim gibi Alanyaspor'un hücum takımı olmasında bunun da elbette etkisi var ama yine de boşlukları Beşiktaş biraz daha normale göre fazla boşluk verdi ve Alanyaspor'da fazla gol pozisyonu buldu. Fazla şut çekti. Atamadı bunları. O ayrı bir hikaye ama ne olursa olsun bu kadar fazla boşluk vermemesi lazımdı. Bu kadar önemli maçta N'Sakala istatistik anlamında ilk defa bu kadar yüksek bir oranla oynadı. Yani adam geçmesi, top kesmesi vesairesi her şey iyiydi. Yüksek bir reyting aldı zaten ama yine de Alanyaspor'un ataklarının ağırlığı onun kanadından geldi. Yani N'Sakala'nın adam kaçırması, N'Sakala'nın bir türlü kademeye girememe problemi burada devreye girdi ve ben bu kadar yüksek reyting almasına rağmen yine savunma kısmında özellikle N'Sakala'nın performansını yetersiz bulduğumu söyleyebilirim. Artılar Atiba Hutchinson. Ghezzal'dan zaten bahsedeceğiz ama Atiba Hutchinson'ı bir numaraya koydum çünkü 38 yaşında bir maçta 3 asist yaptı.
FIFA bile, FIFA resmi hesabı bile dayanamayıp Atiba Hutchinson'ın performansına tweet attı. Yani öyle bir performans, çünkü bu oyuncu çok uzun yıllar boyunca 6 oynamış. Daha sonra ilerideki hücumcuların performansı yetersiz olduğu için 8 numaraya geçmiş. Bazen iş çok sıkışınca 10 numaraya geçmiş ki şu an istatistiklere bakıldığında bir 10 numara performansı neredeyse sergiliyor. Yani diğer takımlara, Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Trabzonspor'a baktığınızda onların 10 numara mevkisindeki oyuncuların bu kadar fazla golü asist yok. Bu yaşta böyle bir tecrübe, böyle bir aidiyet hissetmesi ve bu performans düşmeden göstermesi çok önemli. O yüzden Atiba Beşiktaş'ın da her zaman çok önemli bir artı. Ghezzal'dan az önce bahsettik. Bence Beşiktaş'ın şu anda oyun kurucusu ve bütün oyunu yöneten isim. Yani sağ ön gibi gözükse de çok fazla zaten yer değiştiriyor. Bu da rakip için çok zorlayıcı bir durum. Orada elbette Rozier'in de katkısı var. Çünkü Ghezzal içe kat ettiğinde Rozier bir kanat oyuncusu gibi devamlı oradan gidip geliyor. Maçta çok iyi olmasa da her şeye rağmen onun varlığı rakibi korkutuyor. O yüzden de Rozier çok iyi olmasa da onun varlığı rakibi korkutuyor. O yüzden de Ghezzal bence Beşiktaş için ne kadar önemli olduğunu maçta bir kez daha gösterdi. Ayrı bir parantez Ersin için açmak istiyorum. Kaç maçtır kritik pozisyonlarda devreye giriyor ve Beşiktaş'a puan kazandırıyor. Bunu unutmamak lazım. Yani sadece işte penaltı kurtarması falan filan onlardan bahsetmiyorum geçen haftaki pozisyondan. Genel anlamda en kritik dakikalarda Beşiktaş bir pozisyon veriyor ve o pozisyon bayağı %100'lük pozisyon oluyor. Ve onları Ersin kurtarıyor. Burada tabii ki skor 3-0 olunca herkes Cenk Tosun, işte Ghezzal, Atiba çok önemli, hepsi çok önemli işler yaptı ama Ersin de çok kritik pozisyonlarda kurtarmaya devam ediyor. Ben hep şunu söylüyorum. Şampiyon kaleci başka bir şeydir. Winner kaleci başka bir şeydir. Ersin iyi kaleci ama daha winner şampiyon kaleci değil diyordum. Yavaş yavaş artık bu düşüncemden sıyrılmak üzereyim. Çünkü Ersin yavaş yavaş şampiyon kaleci olmaya doğru ilerliyor. Şampiyon kaleci demek takımını şampiyon yapan kaleci demek. Yani %100'lük gol pozisyonlarını takım zor durumdayken kurtaran veya takım öndeyken arkada boşluk verildiğinde onu yapabilen kaleci demek. O yüzden de Ersin'e de burada kocaman bir artı vermek lazım. Sergen Yalçın'a tabii ki ekstra bir artı vermek lazım. Çünkü sezon başında kaleci teklif edildiğinde ben iki tane genç kaleciyle yola devam edeceğim dedi. Onun tercihi Ersin bugün bu haldeyse Sergen Yalçın'a ayrı bir alkış lazım. Son artı Hasic. Ne alaka diyeceksiniz. Hasic oynamadı tabii ki. Sakatlığı vardı ama takımı olma durumunu bir kez daha Hasic üzerinden gösterdiler. Yani Hasic dediğimiz çocuk 18 yaşında ve hani çok da böyle aslında takımın yaş ortalamasına bakıldığı zaman çok da onlarla eşit değil ama golden sonra gördüğünüz gibi koskoca Ghezzal Premier Lig'de oynamış, Fransa'da oynamış, iyi takımlarda oynamış Ghezzal gitti Hasic'in formasını kaldırdı ve ona gösterdi. Takım arkadaşları geldi, onu alkışladı. Bu durum O takımda 18 yaşındaki Hasic'in de 38'lik Atiba'nın da aslında kaynaştığını gösteren çok önemli bir durum. Ben bunu önemsiyorum. Yani bu yapılıyor mu? Birçok futbolcu için yapıldı bu. Yani sakatlanan oyuncu genelde anılır. Ama Hasic biraz daha genç, çaylak dediğimiz ufak bir oyuncu ve onun için bu kadar böyle bir jest yapmayabilirlerdi. Onu da unutmamaları Beşiktaş'ın takım olma durumunu gösteren yine önemli bir göstergeydi bence. O açıdan bu da takım olma kısmına bir artı koyalım. Gelelim puan tablosu. Şimdi enteresan bir durum var. Bay mevzusu var bildiğiniz gibi. Yani takımlar bay geçiyor belli haftaları. O yüzden dört büyükler bir türlü aynı seviyeye gelemedi maç sayısı anlamında. İlk kez uzun bir aradan sonra bu akşam maçtan sonra 3 takım eşitlendiler. Elbette Fenerbahçe oynayacak, tekrardan 32 olacak, diğerleri oynayacak ama şu anda 31 maçta ne aldıklarına bakıldığı zaman Beşiktaş 67, Fenerbahçe 62, Galatasaray 61. Bu tam aslında farkı gösteren, şu anki mevcut puan farkını gösteren önemli bir tablo. Şimdi bundan sonra ne olacak? Açık konuşmak gerekirse ligin boyu kısalmış vaziyette. Beşiktaş en yakın rakibiyle 5 puan fark atmış vaziyette ve daha da önemlisi ikili averaj avantajı da Beşiktaş'ta. Bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Şu anda 5 puanlık bir fark var. Yani puan tablosuna bakıldığında rakipleri bütün maçlarını kazansa bile geride kalan Beşiktaş'ın 2 tane berabere kalma hakkı var. Bu çok çok önemli. Bayağı bir kredi demek bu. Aynı zamanda asıl önemli kısım bence geriden gelen takımların, yani Galatasaray ve Fenerbahçe'nin hala tam anlamıyla form tutmaması, hala çok iyi oynamaması, hala kendi camialarının, futbollarının tartışılıyor olması. Yani geriden gümbür gümbür gelen bir takım olsa daha çok var, 8-10 maç var, hani beklemek lazım diyebilirdik ama oyun anlamında da Beşiktaş gerçekten de şu anda ligin en güçlü, en iyi takımı. Artı 5 puanlık fark yapmış durumda. Artı ikili averaj siyah beyazlardan yana. O yüzden de şampiyonluk yolunda Beşiktaş gerçekten de çok önemli bir mesafe almış vaziyette. Bu saatten sonra çok büyük bir sürpriz olmazsa, çok büyük bir yanlış yapmazsa, çok acayip puan kayıpları olmazsa Beşiktaş bu hiç şans verilmeyen, hiç böyle iddia tarafından bile şampiyonluk şansı 10'larda 15'lerde gözüken Beşiktaş bu zorlu senede şampiyonluğa gidecek gibi gözüküyor. Elbette her maçın hikayesi farklı. Erzurumspor maçında belki bambaşka bir şey olacak. Herkes 3 puan bekliyor. Belki kazanamayacak, belki de kazanacak. Bilmiyoruz ama oyuna baktığımız zaman, puan avantajına baktığımız zaman, diğer ikili averaj avantajına baktığımız zaman Beşiktaş bu maçı kazanarak şampiyonluk yolunda çok çok önemli bir adım atmış vaziyette. Rakiplerinin de hala çok iyi oynamaması, geriden çok böyle etkili formda şekilde gelememesi Beşiktaş açısından yine önemli bir şans. Aboubakar büyük bir ihtimalle hafta sonunda oynamayacak ama Cenk Tosun'un olması, Ghezzal'ın olmasının sistemi yürüttüğünü gördü Sergen Yalçın. Bu da önemli. Artı şöyle bir avantajı daha var. Cenk Tosun sol önde oynayabiliyor. Yani zaman zaman Larin formsuz olduğu zaman Aboubakar'ı ileri atıp Cenk Tosun'u sol öne koyabilir. Bu da yine yeni bir opsiyon son 7-8 haftaya girilirken bunların hepsini birleştirdiğimizde Beşiktaş'ın şampiyonluk yolunda çok çok ciddi bir avantaja sahip olduğunu söyleyebiliriz. Elbette futbol sahada oynanıyor. Bundan sonra neler yaşanacağını göreceğiz ama çok büyük bir avantajla Beşiktaş'ın ligin son dönemecine girdiğini net bir şekilde söyleyelim. Bir de tabii ki işin havaya girme durum var. İşin şampiyonluk havasına girme durum var. Tüm bunlar birleştiğinde Beşiktaş'ın kolay kolay oradan o birinciliği, liderliği kolay kolay vermeyeceğini düşünüyorum. Görüntü ona doğru gidiyor. Elbette maçları izleyeceğiz ve neler yaşanacağını göreceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.